Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Neslihan Atagül ve Kadir Dogulu çiftinin yepyeni görüntüleri geldi. Neslihan Atagül ve Kadir Dogulu'nun yeni görüntülerini sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bugün Sevgililer Günü ve bugün Neslihan ve Kadir Dogulu'dan güzel bir video hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum sizleri. Çünkü e, Neslihan ve Kadir'in çok güzel görüntülerini bir araya getirdim. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.